Türkiye'nin uzay yolculuğunda yeni bir gururun haberi var. Sırada Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TÜRKSAT altı A uzaya başarıyla fırlatıldı. Yerli uydumuz fırlatmanın altmış yedinci dakikasında da ilk sinyalini verdi.
beş, dört, üç, iki, bir.
Bismillah ateş.
Aziz Türk milleti, Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TÜRKSAT altı A'nın uzay yolculuğu başladı.
Önüne çıkarılan tüm engellere ve kısıtlamalara rağmen ülkemiz uzaydaki varlığını artırıyor. Yerli haberleşme uydumuz TÜRKSAT altı A'yı az önce uzaya fırlattık.
Nefesler tutuldu, Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu uzaya fırlatıldı.
TÜRKSAT altı A ile uydu üretiminde yeni bir safhaya geçmiş bulunuyoruz.
Evet. Ayrılma gerçekleşti. Türk milletine hayırlı uğurlu olsun.
dört bin iki yüz yirmi dokuz kilogram ağırlığındaki TÜRKSAT altı A, Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral Uzay Kuvvetleri İstasyonu'ndan SpaceX firmasının Falcon dokuz roketiyle fırlatıldı. Yaklaşık yarım saat sonra roketten başarıyla ayrılan uydu bundan altmış yedi dakika sonra da ilk sinyalini verdi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah Teala bizleri utandırmasın. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde inşallah çok daha güzel hizmetleri hep beraber yapacağız.
altı A projesindeki alt sistemlerin uydu yer istasyonu ve yazılımların yüzde seksen birden fazlasını milli imkanlarla Türkiye olarak kendimiz ürettik. altı A mevcut uyduların yedeklenmesini sağlayacak ve kapasiteyi daha da artıracaktır.
on beş yıl boyunca aktif kullanılması planlanan TÜRKSAT altı A, Ankara'da TUSAŞ Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi'nde Türk mühendisleri tarafından üretildi.
Haberleşme uyduları gibi kritik öneme sahip teknolojilerin dışa bağımlı olmadan üretebilmesi milli güvenliğimiz açısından da büyük önem arz ediyor.
Türkiye, TÜRKSAT altı A'nın da devreye girmesiyle kendi haberleşme uydularıyla dünya nüfusunun yüzde altmış beşinden fazlasına ulaşabilir hale gelecek.
Haberleşme uydularımızın kapsama alanını yaklaşık üç buçuk milyar nüfusun yaşadığı coğrafyadan Hindistan gibi, Malezya, Endonezya gibi ülkeleri kapsama alanına dahil ederek beş milyara yakın insanın yaşadığı coğrafyaya genişletmiş olacağız.